Allah! Bu bizim gürbüzümüz. <laughs>
Konya'da bir veterinere götürülen kediyi gören dönüp bir daha bakıyor. Gürbüz adlı obez kedi tam 16 kilogram ağırlığında. Sıkı diyete alınan Gürbüz şu ana kadar 1 kilo 200 gram verdi. Bir işhanının daimi misafiri olarak hayatını sürdüren obez kedi Gürbüz, işhanının bütün sakinleri tarafından beslenince kilo kontrolünü kaybetti. Günden güne kilo alan Gürbüz kendini taşıyacak hali kalmayınca yatmaya ve sürünmeye başladı. Gününün büyük bir kısmını yatarak ve yattığı yerde verilen yiyecekleri yiyerek geçiren Gürbüz kediye işhanı sakinleri el attı. Konya'da veterinere götürülen obez kedi sıkı bir diyete alındı. Bir ayda 300 gram veren Gürbüz yeme alışkanlığını bırakamadığı için gizlice klinikte bulunan kedi maması çuvallarını patlatarak kaçamak mama yemeye devam etti.
Gel bakayım. Tam olarak bu Gürbüz. Böyle bir kedicik. Birazcık şişkoyuz. Ah. Böyle göbüşümüz de var.
Veteriner Mehmet Fatih Sungur, Gürbüz'ün sağlık durumunun gayet iyi olduğunu, tek sorunu olan fazla kilolardan kurtulması için gözlem altında tutulduğunu söyledi.